O nereye gitti? Korkudan hemen çıktı, görüyor musun? Hemen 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 korkuyor.
Abi nefret işi bak bak nefret içerikli şu an bir konuşma yapıyoruz. Uras hocam sakin olun, güven. Düzgün kişiler abi konuşalım yani. Çok şey yapmayalım yani.
Kanka Ebu.
İhlal yemenize rağmen yayından kaçmadım fark ettiysen. Bu benim.
Dur dur şu yarrağımı bir alayım da şu yarrağımı atacağız sonra dur. Güven sen bir konuş abi, benim sinirim bozdu bu adam.
Evet, o çok önemli bir.
Sen bir konuş abi şu adamla ya. Nasıl yaptın lan? Nasıl sattın bizi ya?
He?
2 ay gelmedik lan.
Nasıl yaptın? O kadar geldin bize küfür ettin ha?
2 ay, 2 ay. 2 ay gelmedik ya. Lan meşhur orospu çocuğu dedik. Tamam canımıza verdik, kalbimize bastık. Böyle bir şey yapılır mı ya? Bize yapmasaydın lan. Baban yapmadı benim yaptığımı. Annen yapmadı, terk etti. Ben terk etmedim seni. Sen bize nasıl yanlış yaptın lan?
Can ne yaptın sen bana?
Ha? Ne kadar verdiler?
Ne yaptın? Ne yaptın sen?
20 dolar mı? 30 dolar mı? Ne kadar lan söyle atacağım.
Ha? Hiç yaşından da mı utanmıyorsun?
Bana bak Can.
He? Bu adam hadi bize yaptın hiç.
Sen konuşma lan Güven.
Nasıl karışma?
Sen konuşma lan. Kimsin sen?
Aynısını bize de yaptın sen.
Köpek.
Sana saygı duyduk yaşından dolayı.
Hey hey. Hey küfür etmeyelim. Alo.
Bak sana biz hala saygı duyuyoruz yaşından dolayı. Küfür ederek, bağırarak içindeki o haksızlık duygusunu
Senin
Nasıl sattın lan beni?
bastıramazsın.
ağzını, ananı, avradını sikerim Güven ha.
Nasıl ikiye böldün beni? Nasıl?
Sen karışma. Orospu çocukluğu etme.
Bak düzgün konuş senin. Bak senin o...
Oo, beyler.
Oo. Anneye küfür yok abi. Anneye küfür
Sen
Abi ne
yok.
anca bunu yapabiliyorsun.
oluyor?
Sen karışma Uras.
Kaç yaşında adamsın?
Uras sen karışma kardeşim.
Abi anneye küfür yok ama o kadar da değil.
Edemezsin sen kimsenin anasına bacısına.
Abi lütfen.
Ben ederim lan. Senin ananı da sikerim ben Güven.
Şimdi yarın avukat seni alsın bakalım kucağa. Yarın avukat alacak seni kucağa.
La avukat değil illahını gönder oğlum illahını.
Yarın sana avukat kucağa alsın bakalım. Nasıl olacak? Heh, hadi bakalım. Heh.
La sen oğlum kimi gönderirsen gönder.
Avukat seni yarın bir alsın kucağa bakalım. Kaç yaşında adamsın?
Ananı da gönder.
Utanmıyor musun? He? Sen geldin hiç kimsem yok bize destek ol dedin.
Ananı da gönder oğlum ananı.
Ne yaptı lan bu adam sana? He?
Ananı da gönder lan amına kodumun oğlu.
Senin o yaşın farklı bir yaş olsaydı sana çok güzel şeyler söyleyecektim de yine edep de adap da bende kalsın.
Senin yaşını da sikerim ananı da sikerim amına kodumun çocuğu.
Abi saygılı olalım ya. Beyler rica ediyorum. Güven.
Sen küfür ederek içindeki o korkuyu bastıramazsın, anladın mı? Haksızlığını bastıramazsın sen.
Lan adamdan korkanın avradını sikeyim senin de avradını sikeyim.
Sen anca bunu aldığını alırsın anca. Başka hiçbir şey yapamazsın.
Abi saygılı konuşabilir miyiz? Bir şey konuşuyorum. Sen nasıl sattın abi? Nasıl bunu yaptın ya?
Bir saniye Can sana geleceğim. Güven sen araya girme lütfen. Sen köstebek misin oğlum?
Dinliyoruz, tamam, dinliyoruz seni. Dinliyoruz seni.
Hacivat. Can. Kardeşim bak. Ben sevdiğim bir insansın. Seni severim.
Üzüldüm abi, çok üzüldüm. Gerçekten 2 gün çıkmadım evden.
Dur ben şunu söyleyeceğim. Bir, Zafer'le düşman olduğumu bilmeydim. İki,
Hep bu bilmiyordum ayakları abi, yeter.
Biliyordun. Biliyordun. Biz yayınlarda söyledik sana.
abi ayak ben ayak yapmam kusura bakma. Güven sen girme araya.
Biliyordum ben yayınlarda söyledim.
Sen girme lan araya.
Biliyordum
Hey
Girme araya.
seni.
hey sakin.
Amına kodumun çocuğu.
Tansiyon
Senin ben
Sen girme araya.
yükselmesin.
anana...
Tansiyon yükselmesin bir dakika. Sakin.
Uras hocam araya gir sakin.
Senin ananı avradını çoluğunu çocuğunu beşiktekini sikeyim.
Tamam. Küfürlü konuşmayalım.
Avradını siktiğimin oğlu.
Hey hey. Beyefendi.
La konuşma sen de.
Tamam bir dakika. Şu an devam edebilirsiniz.
Seni var ya bak içinden geçerim ha.
Ben hocayım bu arada.
O
Abi bir dakika
Ben de senin konuyum amına korum.
yüzünü başını
La sikerim senin hocayı da siktir git.
Ben hocayım. Ben hocayım, küfür etmeyin, düzgün konuşun benimle.
La de konuşma çık o zaman yayından amına koydum oğlu.
saygı olabilir miyiz beyler?
Ben Can Bey'in hocasıyım, lütfen küfür etmeyin.
Sen öyle almış orada küfür ediyorsun var ya.
Konuşma lan.
Beyefendi lütfen küfür etmeyin bir daha. Ben hocayım.
La de konuşma ben senin ananı sikeyim.
Ben hocayım, terbiyesizlik yapmayın.
Abi, abi lütfen rica ediyorum ya.
Düzgün konuş.
Abi burası kahve mi gözünü seveyim yapma abi yayındayız ya.
Ben hocayım, terbiyesizlik yapmayın. Türkiye'nin en büyük iniş koçuyum ben.
Adamın yanasında küfür ediyorsun sen.
Konuşma lan.
Saygısız adam.
Hocaysan kendi kendine hocasın oğlum.
Ben Türkiye'nin en büyük iniş koçuyum.
Siktir.
Sen kendini ifade edeceksin burada.
Abi
Düzgün bir şekilde
Ben Can Bey'in
adam kızı terk
konuşacaksın.
hocalığını yapıyorum.
etti.
Konuşma lan Güven.
Küfür edemezsin.
Senin avradını sikerim bak Güven ha.
Senin ben var ya.
Sülaleni de sikerim. Amına kodumun dümbü.
Hey! Hey!
Konuşma lan.
Hey!
Sikerim senin heyine ha.
Bunu atsın ya. Kanka bu hem yanlış yapıyor hem de bunu alıyorsun bize küfür ettiriyorsun şu an ya.
Abi çok terk. Şu an flörtüm izliyor kanka.
Safa olmaz Safa.
Anlık flörtüm izliyor terk etti bak yukarıdan yazıyor.
Abi akrabalarımız ailemiz izliyor bize ya.
Safa bana gel.
Sanki kahvede dörtlü okeydeyiz.
La sen konuşma hoca bak seni de sikerim bak ha.
Ben hocayım, lütfen düzgün konuşun beyefendi.
Düzgün konuş adama.
Sikerim seni gibi hocayı lan.
Alo. Ben Türkiye'nin en büyük iniş koçuyum.
La siktir. Ne olursan o sikimin kafası.
Küfür etmeyin. Yaşınıza saygım var ama sizi görmeyeyim.
Düzgün konuş adamla.
La konuşma senin de ananı sikerim bak ha Uras.
Çok kötü oldu. Kız terk etti abi ya.
Ben hocayım, terbiyesizlik yapmayın.
Anneye küfür etme bak, anneler bizim baş tacımız.
Konuşma lan terbiyeni de sikerim avradını da sikerim senin ha.
Abi sakin olsana ya sen bir. Sen sinir mi yaptın oğlum?
Abi bu ne küfür seansına geldik ya.
Can sana gelelim kardeşim. Lakin sizi kez araya girmeyin lan yarraklar.
Küfür seansı. Küfür seansı.
Abi şey hoca öğretmen kendisi Uras şey profesör.
Şimdi Can kardeşim. Can kardeşim bak. Sen sevdiğim bir insansın. Ben Zafer'in de anasını avradına sövdüm yüzüne karşı. Ahmet'in de anasını avradına sövdüm. Bu bir.
Niye söylüyorsun abi milletin anasını?
Sövdüm. Zafer'e de sövdüm. Ahmet'e de sövdüm. Çıktım. Ben sana ihanet etme değil hiçbir şey yapmadım. Can kardeşim. Sen sevdiğim bir insansın. Beni ister ekipten at, ister ekipte kalayım fark etmez. Ekipten atsam bile seni sevdiğimi bil yeter. Ben bu iki taneyle muhatap bile olmam. Ben seninle muhatapım.
Abi ne yaptı bu adam sana? Aşağıdaki adam ne yaptı abi ya? Yukarıdaki öğretmen ne yaptı? Profesör.
Abi görmüyor musun? Biz seninle konuşuyoruz.
Benim sana bir ders vermem, özgüven dersi vermem lazım.
Abi adam profesör amına koyayım akademisyen ya.
Tamam hoca gel ver bana ders.
Ha.
Gel sana metro bir ders vereyim, kendine gel.
Dayı muamele niye yapıyorsun ya? Seviyorum diyorsun, gidiyorsun düşmanlarımızla PK atıyorsun dayı.
Tamam hoca ver sen ders.
Ha kaç yaşında adamsın?
Sana ne oğlum? Sana ne oğlum?
Sevgi bu mudur? Ha? Niye muamele yapıyorsun?
Sana ne oğlum?
Yüze muamele yapıyorsun, arkadan da başka şeyler yapıyorsun.
Sana ne oğlum? Kimsin sen? Lan dümbük sen kimsin oğlum kimsin?
Yapamazsın bunu. Bir duruşun olsun. Kaç yaşında adamsın?
La siktir.
Adamlığını küfür ederek ortaya çıkaramazsın. Adamlık duruştan belli olur.
Oğlum sen araya girme ben inkar etmeyeyim.
Hey!
Ben inkar etmeyeyim.
Senin bir duruşun olacak. Anladın mı dayı?
Zafer'den yayın yaptığımı inkar etmeyeyim.
Hey!
Bak yaşça ne kadar büyük bir adamsın. Sen madem bizim yanımızdasın, bizim
La sen siktir git.
Hey!
Ya can bu değil ya.
dostumuz dostun, düşmanımız düşmanın olacak.
Bu yalakayı at yanından ya.
Hey!
Bak dostumuz dostun, düşmanınız düşmanımız olacak.
Şuna bak ya.
Anladın mı?
Hala yalakalık
Abi
Sen bunu bile beceremiyorsun.
yapıyor, yalakalık yapıyor.
şu an bir şey söyleyeceğim. Kız terk etti abi.
He?
Kız terk etti şu an yukarıdan mesaj geldi de.
Ben de şimdi kulübe gidecektim.
Ya Can kardeşim bu güvene söyle gelmez.
Kulübe gidecektim.
Bak bana laf söylemez.
Bir tane kızla meçleşmiştik. O da bana yazmış. Senin yaptığın yayını yazmış. Buyur. Ben de kızı özel kulübe davet ettim.
Niye senin amına mı koydum ben? Güven senin amına mı koydum?
Dedim ki yayını izle.
O kızın da amına mı koydum, senin de mi amına koydum?
Yazmış senin yaptığın yayını şimdi baksana kanka. Flörtleştiğim karı bana ne yazmış.
Orospu çocuğu.
Senin o dişlerini ben var ya.
Yalaka.
Senin o ayrık dişlerini ben.
Senin bak senin o avradın amının kıllarını tek tek içimden çekerim, onu da senin ağzına veririm geri.
Senin o ayrık dişlerini ben var ya. Senin o ayrık dişlerini. Sen anca o lafta her şeyi söylersin. O lafta her şeyi söylersin. Lafta.
Yarrak.
Abi saygılı olalım. Bak aileler izliyor, çoluk çocuk izliyor.
Lafta.
Yapmayın ya.
Ya tamam da Can, baksana şuna dümbeye baksana hele.
Lafta. Buyur.
Abi şimdi yaşlı insanlarda ereksiyon problemi oluyor.
Abi çoluk çocuk izliyor gerçekten. Ayıp oluyor.
Bu da sinire sebebiyet verebilir.
Güven.
Bu gayet normal bir şey.
Güven. Güven. Senin avradını götünden sikeceğim oğlum. Karşıma çıkma. Real'da karşıma çıkma.
Ya avukat sana onların hepsini yapacak, rahat ol.
Senin avradını sikeceğim hiç.
Sana seni kucağa oturtacak.
Sen avukat der illahını gönder oğlum.
Rahat ol.
İllahını gönder illahını.
Seni sana kucak şov yaptıracak. Bir 50 kanı alayım ben sana görürüm.
Orospu çocuğu. Ben sana sik şovu yapacağım.
Görürüm. Sen böyle küfür et bakalım. Et bakalım küfürü.
Sik şovu.
Et bakalım. Ne oldu?
Beyefendi ben size
Ben sana sik şovu yapacağım.
Çok mu erkekleştin? Delikanlı mı oldun?
ders vermek istiyorum. Meşhur.
Sana sikim şovu yapacağım oğlum güven.
Abi o nasıl bir şey oluyor?
Meşhur Bey.
Gözünü seveyim ya.
Bir yapsana görelim.
Meşhur Bey.
Güven senin avradın kucağına yatırıp senin gözünün önünde kucağında
Yapsana.
Ya bugün bu yayında biri yarrağını açmasın korkuyorum ha.
sikeceğim oğlum.
Kanka yemin ederim.
Meşhur çaycı. Sana ders vermem lazım benim. Bu sorunu çözebiliriz.
Lan
Kanka 60 yaşındaki adamın neyi ders veriyor? Bu yaşına kadar almamış eğitim bu saatten sonra mı alacak ya?
Abi sen de ne konuşuyorsun? Saygılı ol, esnaf adamsın diyoruz. Müşteriler geliyor. Sik dansı ne abi ya?
Ya abi yaşlılarda
güven.
Sonra yine yağlayacaksın ha. Bana geleceksin özür
Güven.
güven, güven,
dileyeceksin. Geçen de özür diledin.
Güven sen git avradına sor oğlum benim nasıl bir erkek olduğumu.
güven yaşlılarda ereksiyon problemi var. Bu da sinire sebebiyet oluyor. Bunu çözebilirim ben.
Kanka bunu dile vurmuş dile.
Evet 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 evet. Boşalmadığı zaman bir gerilim yaratabiliyor.
<laughs>
Bunu işte metroda pratik yaparak çözebiliriz meşhur.
Metro.
Meşhur çaycı.
Bunu metroda
Metro pratik yaparak.
Uygulamalı
kanka.
Apache Mustafa'yla sen birleştirsene abi.
olarak çözebiliriz o da sen.
Apache Mustafa'yla.
Apache Mustafa ile meşleştirin ben siz ikinize. Mutlu mesut hayat yaşayın.
Ortaya ne çıkar acaba ya?
Bana sen lazımsın Uras sen.
Çok güzel bir şey çıkar.
Ne yapmak istiyorsun benimle?
Senden eşleşsin.
Ne diyorsun lan?
Senden eşleşsin.
Abi
Oo.
Senden eşleşsin.
ben kızlarla ilgileniyorum. Eyvallah.
Ben de kızlarla ilgileneyim ama yeri geldi gibi senin gibi götlerden ilgilenirim.
Düzgün konuş.
Abi ne diyorsun?
Bak insanlarla
Seni o ayrık
Yapma be.
böyle konuşma.
Yapma be kralım.
seni o ayrık dişlerini öperim abim.
Terk etti diyorum karı bak hala konuşuyor.
Seni o ayrık dişlerini öperim.
Abi.
Ben de senin o götünü öperim.
Ya ne kadar ahlaksız bir adamsın. Geldin bizim kitlenin bizim ahlakımızı çökerttin ya.
Konuşma lan ahlakını siktim.
Allah kahretsin.
Köpek.
Anne bacı dışında başka bir şey bilmiyorsun.